Şey koymuş. Diyorsun ki bu çok büyük bir kapasiteli şey. E demek ki o kadar bir bilgi o hard diskin içine konulabilir ki o kadar bir kapasite imkanı şey yapmış. Yani sonsuz değil, şey değil. Şimdi insanda da bir sonsuzluk var ve mümkün değil elimize geçmez. Ya mümkün ki böyle bir cihaz buna konulmuş.
Büyük bir makine, yüz tane düğmesi var.
Hı.
on tanesi diyor ki ya bunlar hiçbir işe yaramıyor. Niye konulmuş ama hiçbir işe yaramıyor. Böyle bir makine yok.
İşte o zaman o yaramıyor diyen kişinin kapasitesi tutmuyor.
Yani nakıs bir e, hikmete ve akla sahip insan böyle bir makine yapmazken bunu yapan böyle bir şey olabilir mi?
Hı. Değil mi?
Mesela e, şeyi koymuş, yani ebed hissini koymuş ama böyle bir şey yok diyebilir miyiz?
Mümkün değil. Yok, diyemez. Mesela sen saat yapmışsın, bilgisayar yapmışsın. Burada diyelim veyahut da telefonda birçok özellikler var. Belki de biz onun onda birini kullanıyoruz.
Evet.
İşte diğer konuşma tuşuna, kapama tuşuna, şeyine basıyorsun. Onun kaldırması var, takvimi var, kronometresi var, ne bileyim bir sürü hadiseler var. Ama sen kullanmıyorsun. Yoksa onun yalnız o sahaya inhisar eden, yani onunla ilgilenen kişi onu kemalde kullanıyor ve çok işine yarıyor.
Evet. Evet, evet.
Ha demek ki bu hiçbir işe yaramıyor diyemezsin. Eğer ona konulmuşsa onun bir sahası vardır. Şimdi insanda böyle duygular, emeller var. Mesela genç olmak istiyor sürekli. Ondan sonra sürekli dostlarıyla buluşmak ve görüşmek istiyor. Mazisini hatırlamak istiyor.
Her yerde olmak istiyor.
Her yerde olmak istiyor. Bir anda binlerce zevkler iş yapmak istiyor.
Herkes de olmak istiyor.
E demek ki böyle alem var ki insana derc edilmiş, insana konmuş. Yokluktan haber verir mi yani? Yani varlık bir var, var ki sende de karşılığı var yani. Onun için emelleri ve arzuları ebede uzanan böyle bir insanın mabudu, melceği, halaskarı kim olabilir? O alemlere hükmeden bir zat olabilir. Yani benim Rabbim öyle birisi olmalı ki benim ihtiyaçlarımı yerine getirebilsin. Birisi geldi, sen ne istersen yapacağım diyor. Bakıyor, ben sonsuzluk istiyorum, ölmemek istiyorum, genç kalmak istiyorum. Sen bunları yapabilir misin? Yok. O zaman sen benim Rabbim olamazsın.
O kadar da değil diyor. <laughs>
Sen benim halaskarım olamazsın. Sen benim emellerime ve arzularıma, ne bileyim istigaselerime diyor cevap veremezsin. Benim Rabbim benim bütün arzularıma cevap veren olabilir ancak ki bu da ancak Cenab-ı Hak'tır. Yani ahireti yaratmakla, bizi ahirette sonsuzluğa eriştirmekle ancak bizi tatmin edebilir bir zata ibadet ederiz. O zaman bizim mabudumuz yalnız odur. Öyleyse insanın mabudu ve melceği ve halaskarı o zat olabilir ki arz ve semaya hükmeder, dünya ve ahiret onun için bir menzil hükmündedir. Bütün dizginleri onun elinde olabilir bir zat olabilir. Onun için İyyâke na'budunun sırrı da burada anlaşılıyor. Yalnız sana ibadet ederiz diyor. Niçin yalnız sana? Çünkü ibadet senden başka kimseye edilmez. Çünkü bizim ihtiyaçlarımızı senden başka kimse karşılayamaz. Bizim bütün ihtiyaçlarımızı karşılayan yalnız sen olabildiğin için bu sefer biz de yalnız sana ibadet ederiz. Na'budunun sırrı da anlaşılıyor yani. Neden yalnız ona? İkinci remiz, Ey insan! Fatır-ı Hakîm'in senin mahiyetine koyduğu en garip bir halet şudur ki, bazen dünyaya yerleşemiyorsun. Zindanda boğazı sıkılmış adam gibi of of deyip dünyadan daha geniş bir yer istediğin halde bir zerrecik bir iş, bir hatıra bir dakika içine girip yerleşiyorsun. Koca dünyaya yerleşemeyen kalp ve fikrin o zerrecikte yerleşir. En şiddetli hissiyatınla o dakikacık, o hatıracıkta dolaşıyorsun. Yani bu insanın garip haletlerinden ve hallerinden birisi. Acip bir makine. Bazen dünyaya yerleşemiyorsun. Of diyorsun, patlıyorsun, öleceğim diyorsun yani. Buna bakıyorsun aynı insan birkaç dakika sonra bazen bir hatıracığın içerisinde, küçük bir teselli, küçük bir zevkin içerisinde az bir şeyle mutlu olabiliyor. Onun içerisinde dolaşabiliyor. Elemi ve ızdırabı geçebiliyor yani. En şiddetli hissiyatınla beraber o dakikacık, o hatıracıkta gezebiliyorsun. Hem senin mahiyetine öyle manevi cihazat ve latifeler, duygular vermiş ki bazıları dünyayı yutsa tok olmaz. Sen küçüksün. Küçük bir cisim ve küçük bir mekandasın ama dünyayı yutsa tok olmayacak latifeler ve cihazlara sahipsin. Bazen öyle oluyorsun. Helmin mezit diyor yani. Dünyayı versen ayı da istiyor. Daha yok mu diyor. Bazı latifeler ve duygular da vardır ki bir zerreyi kendinde yerleştiremiyor. Bazıları dünyayı yutsa tok olmuyorken bazıları da küçük bir zerrenin manevi ağırlığına dayanamıyor. Yerleşemiyor, kaldıramıyor yani. Maddi olarak neye benziyor bu? Yani bu insanın manevi cihaz ve latifelerinde olan bir şey. Maddi olarak neye benziyor bu? Şuna. Baş bir batman taşı kaldırdığı halde göz bir saçı kaldıramadığı gibi o latife bir saç kadar bir sıklete, yani gaflet ve dalaletten gelen küçük bir halete dayanamıyor. Hatta bazen söner ve ölür. İnsanda böyle manevi cihazlar ve duygular var yani. Dünya yutsa tok olmaz mesela hırs gibi. Ne kadar şey yani senin yiyeceğin işte ne bileyim karınca gibi belki bir buğday iki buğday. Ömürde yiyeceklerini hesap etsen şu andaki elindeki serveti senin gibi kaç tanesine yeter. Yani bakıyorsun abi habire dünya habire dünya yani sanki aç kalacak ölecek gibi şey yapıyor, elde etmeye çalışıyor. İşte bir
Yani bu zenginlerin böyle çok hırsla çalışması bu mu yani?
işte o, o cihaz yani o, o cihazın inkişafından yani bir aklın mukteziyatından değildir.
Dünyaya versen çok olmaz diyor yani. Yani demek ki yetmez diye çalışmıyorlar bunlar ama yani o emel var onda ya.
Yetmez diye değil. O istekler ve o arzular onu itiyor, onu sevk ediyor.
O olduğu için şey yap.
O da aklıyla beraber, his ve duygularıyla beraber o cihazına dur bakalım ya senin her istediğini verecek değiliz demiyor. Sonra işte veriyor. Yani diyelim e, hane içerisinde nedir? Çocuk vardır, abla vardır, abi vardır, işte hanım vardır.
Bir de küçük çocuk vardır. Bir de en çok arzu olan küçük çocuktur. Her istiyor, şunu istiyor, bunu istiyor. Şimdi sen de ev reisi olarak o çocuğun bütün isteklerini yerine getiriyor musun? Bir dur bakalım yani şurada belli bir bütçe var.
Getiriyor işte.
Ondan sonra abinin ayakkabısı yok, şunun şuyu yok. Sen her istediğini şeyine dükkana gittin şunu istiyorum, şunu istiyorum diye her istediğini veriyor musun? Yok. Ne yapıyorsun? Çocuğun aklı yani hissiyatı aklına galip geldiğinden dolayı, daha doğrusu aklını hiç kullanmadığından dolayı senin aklın adeta o evde kontrolcü olmuş. Gerektiği yerde kadar ona hisse veriyorsun. Dur diyorsun, sana bu kadar yeter. Şimdi aynen bunun gibi insanın aklı var, hissiyat ve duyguları var. O hevesli hissiyatlarını çocuğa benzetirsek onun her bir istemiş olduğu şeyi önüne vermen gerekmiyor. Eğer verirsen senin vücut hanende, onu bir haneye benzettik ya, ihtilal olur, karma karışıklık olur. Bakıyorsun ki kalp ve ruhun bir takım şeyler istiyor. Onları vermiyorsun gerekli olan, lazım olan şeyleri, camiye gitmek, Kur'an okumak, hizmet yapmak gibi. Ondan sonra çocuk hükmünde olan heva ve hevesinin istediğini yerine getiriyorsun. İhtilal olmaz mı? Karışıklık olmaz mı? Ekonomi batmaz mı? Bütçe yani sıfırlamaz mı? Batar da evin ekonomisi batar yani. Devletin ekonomisi de batar bu şekilde. Demek ki çocuk hükmünde olan o hissiyatın her istediğini ona vermeyeceğiz. Ne kadar istiyorsun? Al sana bir lollipop, yeter otur yerine otur böyle. Öyle her şeyi insana vermeyeceğiz. Şimdi aynen bunun gibi heva ve hevesimiz bir takım duygular ve arzular istediği vakit bir dakika sana her istediğin şey olmaz diye. İşte, işte onlar o latifeler ve cihazların her istediğini yerine getirmeye çalışırsan o da mümkün değildir. Diğer bazıları da var ki insanda bir zerreyi dahi kendinde yerleştiremiyor. Yani maddi olarak öyle lezzeti manevi şey olarak kendinde kaldıramıyor, istemiyor yani. Neye benziyor? İnsanın başı bir batman yükü kaldırdığı halde başım kaldırıyor, o zaman gözüm de kaldırabilir diye gözüne yüklemediğin gibi yüklesen ne olur? Gözü patlatır diyor üstadın tabiriyle. Çünkü onun yapısı farklı, onun yapısı farklı. Aynen bunun gibi sen benim bir takım duygularım yani çok istiyor, o zaman ona vereceğim dediğin gibi bazı duygularını da nazara alman lazım ki gaflet ve dalaletten gelen manevi ağırlığa o duygular dayanamıyor. Hatta bazen sönür ve ölür. Söner ve ölür. İşte ne diyor? Latife-i Rabbaniye denen o latifeler Allah'tan ve Allah'a ait olan başkalardan şeylere razı olamıyor. Onu tatmin etmiyor, doyurmuyor. Öyle cihazlar da var. Fakat onu dinlemiyorlar insanlar. Yani diyelim o sahada öyle imkanlar olan. Yani ne bileyim Allah'ı istiyor, ahireti istiyor, iman istiyor. Ondan sonra zamanı gelince o duygu biraz inkişaf ediyor. Yani gündeme kendini hissiyatın gündemine getiriyor. O da ya hakikaten yapmak lazım, etmek lazım. Hakikaten çok geri kaldık yani bir şey yapmak lazım ki yapıyor ama geçici oluyor. Onun sözünü dinlemiyor. Onun sözünü dinlese, onun icraatlarını yerine getirse şöyle bir şeyler olacak yani.
Peki onları e, fren, fren koyma için ne lazım?
İşte diğerinin sözünü dinlemek lazım biraz. Senin otunu fazla verdim. Yeter sana. Biraz da şu tarafı dinleyin diyeceksin.
Yani demek bir kuvvetli imam lazım değil mi? Hiç yapmıyor yani.
Kuvvetli bir irade lazım.
Biraz lazım.
Ee, iyi bir kumandanlık lazım. İyi bir kaptanlık lazım. Üstad, her insan kendi alemi asgarında cihad-ı ekber ile mükelleftir. Her insan bir kumandandır. Her insan bir kaptandır. Gemideki mürettebatı iyi organize etmesi gerekiyor. Veyahut da bir komutandır. Askerleri iyi sevk etmesi gerekiyor. Yoksa
Bu zaman bu zamanda hoca çok zor. Mesela şimdi şey, hanım şunu alalım, bunu alalım, öte şöyle yapayım, böyle yapayım, çocuk onu yapayım.
işte,
Ya ne hangi meselesi? Ne yapasın? Böyle dediğin gibi hani o kadar.
işte akıl hanede öyle olduğu gibi akıl da insanın hususi dünyasında bir komutan gibidir.
Yani
Latifeler ve duygular da o komutanın askerleridir. Her bir latife, yani menfi veya müsbet, iyi veya kötü. Yani nefis de bir komutan, bir asker, diyelim kalp ve ruh da bir asker, sır da bir asker veyahut da iyi güzel duygular da bir asker. Onların her birisinin ihtiyaçlarını karşılamak gerekiyor. Yoksa sadece davulcu ve zurnacının ihtiyacını karşılarsan nefsin, diğerlerine bir şey vermezsen aç kalır, susuz kalır, o da ölür.
kendisini yapıyorsun ki.
Yani insanın ruhun gıdasını vermezse gıdasızlıktan ölür yani. Madem öyledir, hazer et. Yani sakın, dikkatle bas, batmaktan kork. Bir lokma, bir kelime, bir tane, bir lema, bir işarette, bir öpmekte batma. Dünyayı yutan bütün latifelerini onda batırma. Çünkü çok küçük şeyler var, çok büyükleri bir cihette yutar. Nasıl ki küçük bir cam parçasında gök yıldızlarıyla beraber içine girip gark oluyor, hardal gibi küçük kuvve-i hafızanda senin sahife-i amalinin ekseri ve sahaifi ömrünün alebi içine girdiği gibi çok cüz'i küçük şeyler var, öyle büyük eşyayı bir cihette yutar, istiab eder. Evet, bu küçüktür. Bundan bir şey olmaz dememek gerekiyor. Ne diyor? Her bir günah içinde küfre gidecek bir yol vardır. Bazen öyle küçük şeyler var ki gök ve gök cisimlerini bütünüyle beraber içine alıyor. Ne gibi? Küçük bir cam parçası gibi. İşte bazı şeyler var ki küçük bir cam parçası gibidir. Bazı seyyiyeler, kötülükler, günahlar veyahut da kötü duygular. Ne yapıyor? Senin bütün hasenatını adeta gök gibi ne kadar büyük olursa olsun içine alıyor, yutuyor ve seni batırıyor.
Ya.
Onun için hazeret diyor, sakın.
Allah razı olsun.
Dikkatle bas, batmaktan kork. Bir tane, bir kelime, bir öpmekte batma, küçük bir şeyde batma yani. Yani insan basit bir şeyde batabilme imkanının varlığını ve dikkatli olmasını, batmaktan korkmasının gerekliliğini böyle maddi alemden muşahhas misallendirerek Üstad nazarımıza seriyor.
Allah razı olsun.
Ne gibi?
Bir söz var ya abi.
Küçük bir cam parçası gibi.
Diyor ya bir çivi Binalı, binal bir ayağı, bir ayak bir atı, bir at bir komutanı, bir komutan bir orduyu, bir ordu bir imparatorluğu yeryüzünde tarihten silebilir diyor.
Evet.
Evet, onunla ilgili yine şeyler var.
Yani bir çividen başlıyor e, önemsememek. Kur'an'da da hani yasak ayetler genelde e, yapmayın tarzında değil de onun şeyine girmeyin.
Yaklaşmayın.
E, çekim alanına, sahasına girmeyin, yaklaşmayın tarzında ya.
Sahasına.
Böyle silsilede her bir günah içinde küfre gidecek bir yol vardır diye ikinci lemada anlatılıyor.
Evet.
Mesela bu şey bir şey demez. Zamanla yaparsın. Ondan sonra onun yokluğunu, ademini arzu edersin. Yani keşkem olmasaydı. Sonra onun yokluğuna dair küçük bir emare olur. Sonra büyük bir delil gibi yapışırsın. Yapışırsın. Sana helaket kapısı açılır diyor.
Her günah kalpte siyah bir nokta bırakır, leke.
Hmm.
E, siyahlandıra, siyahlandıra, siyahlandıra kalbi karartır ta ki diyor nuru imanı çıkartana kadar.
Siyahlandıra siyahlandıra. Evet.
Ondan sonra zaten her şey bitiyor. Gerçekten bunu örnek insanlar var abi toplumda. Bir bakıyorsun namaz kılıyor. Böyle çok böyle müttaki görünümlü insan, zaman geçmiş aradan bakıyorsun. Adam diyor ki ya diyor gidip gelen var mı ya diyor.
Ki
Yani Allah Allah diyor ya. İşte birkaç sene görmemişsin adam. Yani buna, bu adam bu safhaya nasıl gelir? O e, sözü okuyunca dedim ki ya dedim, demek ki böyle geliyormuş yani.
Şek içerisinde.
namaz göre şeriatı kabul etmiyor.
Abi namaz kılmış zamanda bir şeyler yapmış ama e, artık o sahada işte şey bitmiş, yalama şeker bitmiş, sap kalmış elinde. Yalayınca orada da lezzet gelmeyince onun da elinden atmış. İşte o kalbi kararta kararta nuru imanı çıkartır diyor ya. Yani nasıl oldu demek ki o zaman anlaşılıyor ya. Adam başlıyor şeyi sorgulamıyor. Gidip de gelen var mı diyor.
Ya.
Ve subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.